Hmm, etler pişiyor. Salatayı da masaya koyayım.
Hmm, etler mis gibi kokmuş.
Barbie için harika bir doğum günü partisi olacak.
Evet evet harika olacak da bir şey diyeceğim. Sen hiç bahçeyi süslememişsin. Hani nerede?
<gasps> Eyvah! Hemen balonları getireyim. Ayşe, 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 Ayşe.
Ver ver. Balonları şişirelim.
Ayşe, başka neler yapacaksın?
Son olarak kırmızı bir fon kağıdına ve makasa ihtiyacım var.
Hmm, acaba ne yapacak?
Evet. Hı? Fon kağıdını şöyle kalın bir şerit halinde kestik ve katlayacağız. Öne, geri, öne, geri. Bu şekilde katlıyoruz.
Ayşe, bu nasıl bir şekil olacak?
Şimdi görürsün. Çizdiğim yerlerden kesiyorum şimdi. İşte kalpler. Şöyle. Süs olarak burada kalabilir bence.
Harika. Barbie geliyor.
Çabuk çabuk.
Dur ben sana yardım edeyim, dur dur.
Dur dur dur. Heh, tamam şimdi olacak.
Evet evet evet.
Şimdi olacak şimdi.
Evet evet.
Sürprizimiz bozulmasın.
Çabuk çabuk çabuk.
Ay, çok telaş yaptım Ken.
Uzaktan gördüm ben, uzaktan daha geliyor.
Tamam tamam tamam.
Tamam.
Oldu. Şş.
<laughs>
İnanmıyorum.
İyi ki doğdun Barbie.
Doğdun Barbie.
İyi ki doğdun.
Barbie. <laughs> Ya çok teşekkür ederim. Bu bahçenin güzelliği ne böyle? <laughs>
Senin için beraber hazırladık Ayşe'yle.
Tekrar doğum günü kutlu olsun Barbie'cim. Arkadaşlar siz de sevdikleriniz için böyle güzel sürprizler hazırlayabilirsiniz. Hoşçakalın.